Ah, hadi sana iyi işler. Sağ ol ablacığım. Gitme gitme. Bunu al Galip ustaya ver. Ben, benim var isterim diye sızlanıp duruyordum. Tamam veririm sağ ol. Sen üstünü değiştirmek için eve geleceksin herhalde. Gelirim tabii. İyi. Ben de işimi erken bitireyim de şöyle bir eve gidip şişleneyim Yaşaranlar'a. İyi, kolay gelsin o zaman. Ayrı gayrı mı gideceğiz nişana? Yani ben biraz erken gidebilirim. Anlaşıldı, tamam. Hadi kolay gelsin ablacığım. Görüşürüz orada, hadi iyi işler. Tutsana onu, tutuyorum ya usta. Gözün nerede? Şurada. Taksana. Oo, bunlar adam olacak da biz de göreceğiz. <laughs> ben seni gördüm, sen de onları görürsün. Alo. Ne haber, ne yapıyorsun? Çalışıyorum sen. İyi, denize gidiyorum, gelse. Çalışıyorum abi, Çalışan bilemem. Hmm. Çalışan kazanır, elması kızarır. <gülüyor> <gülüyor> Ve işim öğlen anca biter. Sen ne taraftasın? Gelmeden ara beni, tarif ederim. Yan koyda olacağım. Tamam. Kolay gelsin. Hoş geldin Metin. Hayırlı işler Usta. Sağ ol. Abiciğim orada plaj falan yok ki. Ha tamam abiciğim tamam geleceğim işte öğlen oradayım. Ha bir dakika. <laughs> Sana zahmet. Şu mektubu da postaya ver ha. Tamam iyi günler. <laughs> Sağ ol. Tamam sen Erdoğan ara. Tamam anladım. Biraz çalışıyorum oğlum, kapatmam lazım. Hadi görüşürüz. Tamam. Elindeki son iş mi? Yani işte şunlar da var. Onların acelesi yok. Elindeki işi bitir, çık hadi. Sağ ol Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.